Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Renault Fluence aracımızı LLumar ATR15 ile koruma altına aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Müşterimiz bu sayede klimayı 3'te çalıştırıyorsa 1'de çalıştıracak. Hem enerji tasarrufu hem de araçtaki sürüş konforu çok iyi derecede artıyor arkadaşlar. LLumar Manisa'yı, Birlik Oto'yu takipte kalın. Aracını seven herkesi bekliyoruz. Herkese hayırlı işler.